Arkadaşlar herkese sevgiler, saygılar, iddaalıyım kanalına hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisinizdir inşallah. Şükür bizler de iyiyiz. Dün vermiş olduğumuz kuponumuz kazanmıştır. Oynayanlara tebrik ediyoruz. Umarım her paylaştığımız kupon bu şekilde kazanır arkadaşlar. Dün ne demiştik? Martingale sistemiyle kazanmaya devam edeceğiz. Haftada en az 3 tane kupon sözü vermiştim arkadaşlar. Dün neydi günlerden? Çarşamba günüydü. Bugün ise Perşembe günü. Umarım kazanırız arkadaşlar. Umarım verdiğimiz sözün arkasında dururuz. İnşallah haftaya çarşambaya kadar en az 3 ya da 4 kuponumuzun da kazanma ihtimali yüksek görüyorum arkadaşlar. Şöyle düşüneceksiniz. Martingale sistemiyle kazanmaya devam edeceksiniz. Unutmayın ki bu iş biraz nedir arkadaşlar? Tamamıyla şans işidir. Ne kadar istatistikle yapsanız, ne kadar mücadele yapsanız kesinlikle kolay olmayacaktır. Bu arada ilk yarı 0-5 üstü taktiğini güzel bir taktik buldum. Sizlerle onu paylaşacağım bugün. Hatta birazdan bugün müsaitliğim var. Çekmeyi düşünüyorum. Sizler de videoyu beğenirseniz sevinirim arkadaşlar. Güzel bir like bekliyorum. Günün bahislerine gelirsek, günün bahisleri 2.44 güncel oranıdır arkadaşlar. Az önce kaydettim. Ve kaydetmiş olduğum bahislerde de ilk Nürnberg karşılaşmasını arkadaşlar karşılıklı gol, Sevilla Espanyol karşılaşmasında karşılıklı gol bekliyorum. Umarım kazanırız. Güzel bir bahis sizlere çıkarttım. Umarım bugün de güzel bir kazanç sağlayacağız arkadaşlar. Söyleyeceklerim bu kadar. Fazla lafı uzatmak istemiyorum. Dediğim gibi kanala abone değilseniz abone olun. Bol bol like atmayı unutmayın ki ne kadar sizler like atarsanız o kadar fazla insanlara ulaşacaktır.